Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanede satılan kurabiyelerden çok daha güzel, kıyır kıyır, nefis bir tuzlu kurabiye tarifiyle geldim. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle gerçekten şahane bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına oda sıcaklığında yumuşamış olan 125 gram katı yağını alıyorum. Üzerine yarım su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı elma sirkesi ekledim. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtanın akını içerisine ekledim. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. 1 tatlı kaşığı silme tuz, 1 tatlı kaşığı dolusu toz şeker, 1 yemek kaşığı da çörek otu ekliyorum. Bir pakette kabartma tozunu ilave ettikten sonra spatula yardımıyla bu malzemelerimi homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Sonrasında yavaş yavaş ununu ilave ederek ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Toplamda 3 su bardağı un kullandım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim standart su bardaklarından. İlk aşamada spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Hamur biraz ağırlaşıp katılaşınca elimle yoğuracağım. Evet, kalanını da ilave ediyorum ve elimle hamurumu toparlıyorum. Dediğim gibi ben 3 su bardağı un kullandım ama un miktarı aşağı yukarı değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Artık kurabiye hamurumuz hazır. Kıvamının olup olmadığını elinize bir parça hamur alıp yuvarlayarak anlayabilirsiniz. Eğer kolay bir şekilde dağılmadan yuvarlanıyorsa artık hamurun kıvamı tamamdır. Şimdi şekil verme işlemine geçebiliriz. Hamurumuzu açacağız. O yüzden 2 tane yağlı kağıda ihtiyacımız var. Birini tezgahıma serdim ve hamurun tamamını beze haline getirerek toparladım. Ortasına gelecek şekilde yerleştirip üzerine bir tane daha yağlı kağıt koydum. Ve merdane yardımıyla hamurumu açıyorum. Çok fazla inceltmeyeceğiz. Çok da kalın bırakmayacağız. Bu şekilde yağlı kağıdı çevirerek her yeri eşit olacak şekilde hamurumuzu açalım.
Evet, hemen sizlere şöyle açarak kalınlığını da göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde açacağız. Şimdi bir kesme aparatı kullandım. Ben böyle yuvarlak, kenarları tırtıklı bir aparat kullandım. Bununla şekli çok güzel oluyor. Bunun kare olanları var. İsterseniz kare olanlarla yapın. İsterseniz bir su bardağı kullanın veya bir çay bardağıyla, hiç fark etmez. Veya farklı kesme aparatları da kullanabilirsiniz. Sık sık olacak şekilde yan yana hepsini keselim. Kenarlardan kalan parçaları da bitene kadar yapıyoruz. Kesinlikle ziyan etmiyoruz. Evet, bütün hamurlarımı bu şekilde aparatla kestim ve şimdi kenarlardan artan parçaları dikkatli bir şekilde alıyorum. Ve kesmiş olduğum hamurlarımı şeklini bozmadan dikkatlice alarak yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Bu arada bu kurabiye hamurundan farklı şekillerde yapabilirsiniz. Yani sadece böyle kalıpla şekil vermek yerine farklı kurabiye şekilleri de yapılabilir. Kıyır kıyır harika bir kurabiye tarifi çünkü. Evet, kalan hamurlarımı tekrar birleştirdim. Bir beze haline getirdim ve tekrar yağlı kağıdın arasında açıyorum. Bu sefer çok fazla büyütmeyin çünkü hamur azaldı. Evet, açtım ve hemen kalan hamurumu da kesme aparatıyla keseceğim. Dediğim gibi hamur bitene kadar hepsini toparlayıp açtım ve bir parça bile hamur kalmadı. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kesmiş olduğum kurabiye hamurlarımı yine aynı şekilde tepsime aralıklı olacak şekilde yerleştirdim ve kalan hamurun tamamını bitirdim. Bir tepsi dolusu kurabiye hamuru elde ettim. Üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı ayırmıştık. Onu iyice çırpıyorum ve bir fırça yardımıyla hamurlarımızın üzerine bolca sürelim. Bu arada fırını mutlaka önceden ısıtıyoruz. Bu tür kurabiye hamurları soğuk fırına girmez, maalesef yayılır. Bu çok fazla soruluyor bana. O yüzden mutlaka kurabiyeyi koymadan önce en az yarım saat önceden fırını ısıtmamız gerekiyor. 180 derecelik alt üst ayarlı fırında kurabiyelerimizi pişmeye bırakacağız. Son olarak üzerlerine ben bolca kavrulmuş susam serpiştirdim. Dilerseniz kavrulmamış susam da kullanabilirsiniz ama lezzet olarak kavrulmuş susam çok daha güzel oluyor.
Evet, üzerlerine bolca susamı da serpiştirdikten sonra artık kurabiyelerimizi fırına verebiliriz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarlı fırında kurabiyelerimiz nar gibi olana kadar pişireceğiz. Benim fırınımda yaklaşık 30-35 dakikayı buldu. Ama bu süre herkesin fırınına göre değişebilir. İyice kızarıp kıyır kıyır olduğundan emin olduktan sonra artık fırından alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerim çok güzel bir şekilde kızardı. Altı ve üzeri aynı şekilde. Hemen sizlere şöyle soğuduktan sonra daha yakından iç dokusunu da göstereceğim. İnanın pastanede satılan kurabiyelerden çok daha güzel oluyor. İsterseniz bu şekilde yapıp kavanozlarda veya saklama kaplarında saklayın. Uzun süre kıyır kıyırlığını kaybetmeyecek, afiyetle tüketeceksiniz. Dilerseniz bir kısmını buzluğa kaldırabilirsiniz. Güzelce saklama kutularına koyup istediğiniz zaman çıkarıp afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, hemen şöyle birkaç tanesini alarak bir de sizlere iç dokusunu ve ne kadar kıyır kıyır bir kurabiye olduğunu göstermek istiyorum. Umarım sizler de bu tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok kurabiye tarifi, kek tarifi, tatlı tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Tarifle alakalı aklınıza takılan başka sorular varsa onları lütfen yorumlardan yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.